Evet, İzzet Mehmet Paşa Camisi. Burası da Bakırlar Caddesi.
Demirciler işi kalaycı bakıcılar.
Bakırcılar. Ha, burada da biri vuruyor. Selamünaleyküm.
Kolaycı Dursun amca.
Kalaycı Dursun amcaya. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Ali. Aleyküm selam torun, sefa geldin, hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsun sen burada?
Ben burada Akbaba diyen torun.
Kalaylayacağım mı?
Yok şimdi kolaylamıyor falan. Şimdi sabahleyin hazırlık yapıyorsun.
Hmm.
Şimdi hastayım. Bacağım ağrıyor, bacağım. Bacağım.
Kaç senedir buradasın sen?
Ben bu arasında elli beşten beri.
E, babadan mı öğrendin? Ne yaptın?
Yok, altı sene çıraklığım var.
Altı, çıraklıktan sonra başladın. Karşıda oğlunun dükkanı herhalde.
Evet efendim.
Eski bakır alınır. Kalaycılar. Güzel. Maşallah. Kaç yaşındasın?
Ben de unuttum yaşım bile. Aradan oldu yaşıyorum işte.
Unuttun mu?
<laughs> Unuttum.
Kendinden habere yaşıyor musun dünyada? <laughs> He, iyi.
Aynen, aynen işte.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömür versin.
Allah razı olsun torunum. Allah razı olsun.
Ben gidiyorum. Sana Edirne'den selam getirdim, gidiyorum.
Edirne'nin neresindensin?
Edirne'den Havsan'da, Osmanlı köyündenim.
Ee,
Oradan değilim, oranın imamıyım ben.
hay maşallah. Hay maşallah Hoca Efendi.
He, bir baktın da Nur cemalini gördük ya.
Allah razı olsun.
Sen başta takmayı.
Memleket nere?
Sakarya.
Ya.
Evet.
Edirne Karaağaç'ta askerlik yaptım ben Edirne'de.
He, biliyorum Karaağaç'ı.
Edirne, Edirne yolları ben karış karış bilirim ben.
Biz,
Çorlu, Lüleburgaz, Edirne, Karaağaç.
evet, biz de öğrendik. Orada.
Yirmi yollarda kaldım.
Ben de dört senedir oradayım.
Maşallah.
Görüşmek üzere amca. Hayırlı işler.
Birine çıktım, öyle gezin dedin.
Evet, aynen.